Herkese merhaba. League of Legends 12.6 yaması geldi ve bu yamayla birlikte arkadaşlar bayağı ciddi bir değişiklik olan ihtişamlı içerik yenilemesi de gelmiş oldu. Artık KDA KAİSA gibi, Pulsefire Thresh Prestige gibi arkadaşlar eski prestij kostümlerini alma şansınız olacak. Bunları neyle alacaksınız? Yeni bir ihtişamlı öz çıktı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz cevherler 10'la çarpılarak, yani bir cevher 10 ihtişamlı öz olarak dönüştürüldü. Bende de 59 cevher vardı, yıllardır beklettim. Bunları kullanarak alabiliyorum. Daha önceden sahip olanlara bedavadan kostümler gelecek arkadaşlar. 12.5'ten önce aldıysanız bu kostümleri, onlar da gelecek, client'a eklenmiş durumdalar. Ve bu ihtişamlı özü nasıl alabiliriz? Bunu çok sormuşsunuz arkadaşlar. Ben 3 ay önce şöyle de göstereyim arkadaşlar, bir video çekmiştim. Bu videoda Riot'un o zaman açıkladı, yani 3 ay önce açıkladı Riot bu yenilemeyi. O videoda da işte prestij puanınızı harcayın ama kristalleri saklayın temalı konuşmuştum arkadaşlar. Bu güncellemede, bu yamada bahsettiklerinde değişiklikler de yapmışlar. O yüzden onları da bugün konuşuyor olacağız. Ama önce bir yeni mağazayı bir gezelim arkadaşlar. Bir ufak tefek bahsedelim. Bir de nasıl alabileceğinizi genel olarak anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar ihtişamlı özün nasıl alınabileceğini şu an çok bahsetmemişler. Yani Hextech kristali ve prestij puanının yerine geldiği için ben şunu söyleyebilirim size. Kristaller nasıl kazanılıyordu? Kutu açtığınızda düşebiliyordu. Bazen de böyle mavi öz mağazasından falan alabiliyordunuz bir şekilde yan ürün gibi. Genelde kutulardan düşüyordu. Bir de etkinlik kartı satın aldığınızda arkadaşlar ne oluyordu etkinlik kartlarından da? Prestij puanı alabiliyordunuz ve prestij serisi kostüm alabiliyordunuz. Bu ikisi birleştiğine göre ya kutu açacaksınız ya da yeni gelen kartları kullanacaksınız. Zaten 3 ay önceki videoya bakarsanız orada kart sistemlerine de bir yenilik getirdiklerini görüyorsunuz. O sırada işte kartı devam ederken işte kristal, öz vesaire gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde edinebiliyor olacaksınız ama bunların temel ortak noktası ne derseniz para harcamanız gerekecek. Yani bu kostümler zaten böyle biraz daha LoL'ü koleksiyon maksatlı oynayanlara yönelikti ve çok ucuz değildi. Yani bakın ben eskiden hep kartları alıyordum. Kartı alıyorduk. Bir de 2000 sembol kasıyorduk. İşte bu uyduruk Teemo kostümünü alıyorduk falan yani hani ben bayağı alıyordum eskiden. Bayağı bir prestij kostümü var elimde. Yani siz de şu anda da Tekrar alma şansınız var ama hepsini tekrar alabilmeniz için ciddi para yatırmanız lazım oyuna. Ve şu anda nasıl olur bilmiyorum. Yani sürekli kutu açıp bunlardan çıkartmaya çalışabilirsiniz. Şu an için böyle ama önümüzdeki aylarda gelecek olan kartların ödüllerinde de ben bunlardan alacağımızı düşünüyorum. Zaten kartlarda aldığımız prestij ödülleri de buraya geldiği için muhtemelen etkinlik boyunca atıyorum 2000 sembole işte 100 tane ihtişamlı öz verecek bize tahmin ediyorum ve buradan da alacağız. Ya da işte oradan tercih edeceğiz. 125 prestij puanı aldığımız gibi. Kartların bunları veriyor olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yine kartları aldığımızda zaten görevlerle bize 25 tane veriyordu. Ama hani ortak noktası arkadaşlar, bunlar çok fazla böyle ücretsiz olarak alınamıyordu. Sadece sizin profilinizde olan haftalık yenilenen, haftada bir, ayda 4 tane bakın kutu düşürebiliyorsunuz. Kutu ve anahtar açarak kristal düşürdüğümüz gibi, Hextech kristali düşürdüğümüz gibi, cevheri diyelim ya da cevher düşürdüğümüz gibi arkadaşlar yeni bir ihtişamlı özden düşürmeyi umut edebilirsiniz. Ama yani bu mağaza arkadaşlar bakın yazıyor 12.12'de değişecek. Yani bu mağaza 12.12 3 ay sonra. 3 ay içerisinde 150 tane bundan düşer mi bedava kutuları açarak? Pek zannetmiyorum. Benim bu kadar birikmesi seneler aldı. Birçok videoda arkadaşlar benim zaten kanalın aslı LOL kutuları açmaktır. Cevherleri sakın harcamayın. Çok istediğiniz şeyi alın diyordum. Aynı uyarıyı şimdi de yapacağım. Yani bazı arkadaşlar cevherleri biriktirdiyse, elinde 200-300 tane varsa burada harcamasın bence. Eğer çok sevdiği bir kostüm yoksa, mesela Kai'Sa'yı çok seviyorsundur al. Irelia'yı seviyorsundur al. Ama hepsini birden almak çok doğru olmaz. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar Aatrox kostümü daha gelmemiş. Bak 12.12 yamasında değişecek ya. Aatrox kostümü de gelecek buraya. Yani o yüzden arkadaşlar istediğiniz kostümleri alın. Ama mesela burada da istediğiniz bir şey varsa bırakmayın. Mesela bu Zoe'yi ben almak istiyorsam şimdi almam daha karlı. Çünkü 125'ten 150 olacak bir daha geldiğinde. Bir daha ne zaman gelir onu da bilmiyoruz. Yani belki bir sene sonra gelecek arkadaşlar. Çünkü başka kostümler gelecek. Ama demek istediğim şey şu. Bu ihtişamlı öz öyle kolay edinebildiğiniz bir şey olmayacak. Ve çok da rahat harcayabileceğiniz bir şey olmayacak. Yani başka bir kostümü çok istiyorsanız belki bu mağazayı pas geçmeniz lazım. Veya burada istediğiniz bir şeyi de bıraktığınızda ileride daha pahalı olabilir. Mesela bu Hextech kostümleri de şu an 100'e satılıyor.
Eskiden de 10 kristaldi. Fiyatı aynı gibi duruyor. Ama mesela Hextech hani bir daha geldiği zaman 125 olacak arkadaşlar. Bunları unutmayın. Yine buraya bir Pyke gelmiş. Bu yeni bir şey galiba. Bunu da alabilirsiniz. Burada güzel bir değişiklik var arkadaşlar. Ben eskiden çok eleştiriyordum. Cevheri, Hextech seti ve anahtarı yaptığınız zaman Hextech kutusundan artık bir sürü abidik gubidik şey çıkıyor. İfade çıkıyor. Ne bileyim ebedi dedikleri bir şey çıkıyor. Böyle saçma sapan 5 kere kişi kestin falan. Aferin, saçma bir şey çıkıyor mesela. Şampiyon kristali çıkabiliyor arkadaşlar. İşimize yaramıyor. Onun yerine direkt rastgele kostüm kristali gelmiş. Bu daha mantıklı. Bunu ben daha çok beğendim. Ama yine de buna da harcamam. Yani ben yerinizde olsam. Arkadaşlar bir de ücretsiz olarak bir görev gelecek. 31 Mart'ta gelecek bu görev. Bu görevle birlikte 10 adet de ihtişamlı özü ücretsiz alabiliyor olacaksınız arkadaşlar. Hani zaman zaman böyle ücretsiz ihtişamlı öz vereceklerse hani senede 1-2 tane prestij serisi kostümü aslında alma şansınız olabilir. Kısacası ama bu şekilde bekletmek lazım. Fiyatları tekrar söyleyelim. 200 bu arkadaşlar eski olduğu için. Bu 150, bu 150, bunlar 125 şeklinde gidiyor. Şimdi bir de yama notlarını okuyalım. Çünkü yama notlarında da önemli şeyler var arkadaşlar. Hani aklınızda bir soru kalmasın. Ben bu videoyu aslında daha önce çektim. Ama hani nasıl kazanacağımızı da merak ediyoruz falan diye yorumları çok görünce sildim o videoyu, tekrar çekiyorum. Hani kazanma yöntemini de araya sıkıştırdım arkadaşlar. Ama çok kolay değil. Yani çok hoşunuza gitmediğini biliyorum. Ama bunlar böyle kostümler. Tekrar alabildiğiniz için de yani en azından öyle bir imkan vermişler. Eskiden alanlar da dediğim gibi üzülmesin. Bunların yeni versiyonları geliyor arkadaşlar. Onları bize ücretsiz olarak veriyorlar. Mesela şuradan göstereyim. Irelia için arkadaşlar hazırlamışlar. Hepsi için var bunu. Hepsini göstermiyorum burada. Mesela bakın bu 2022 versiyonu Prestige. Bunlar bize açılacak. Satın alınamayacak arkadaşlar ya da düşürülemeyecek bunlar. Eskiden alanlara bir kıyak gibi ama hani kıyak da ne kadar denebilir? Çok değişik değiller açıkçası. Yani ufak bir pembe parıltı eklemişler mesela. Ben Evelynn olanı görmüştüm. Çok da bir şey eklememişler. Zaten o konuda da geçen seferki nasıl diyeyim arkadaşlar duyuruda.
Oraya da geçelim. Şeyden bahsetmişlerdi. Prestij kostümlerinin biraz daha özenli olmasına çalışacağız demişler. Çünkü gerçekten son zamanlarda prestij kostümü sadece sarı ve beyaz bir renk değiştirme gibiydi. Yani bu KDA KAİSA mesela bir tık daha özenli gibiydi. Asıl KDA Kai'Sa'ya göre prestij versiyonu daha özenli gibiydi ama son zamanlardaki kostümler çok özenli değildi. Ayrıca bu da çok özenliydi diyemem. Yani bunda da aynı hissiyat vardı bende ilk çıktığında da. Ama son zamanlarda gerçekten o kalite iyice düşmüştü. 12.6'nın ihtişamlı içerik kısmına bakıyorum arkadaşlar. Siz bakarsınız Rengar'ı falan biraz değiştirmişler. Şimdi ihtişamlı öz geldi diyor. Sembolü bu olmuş. Önemli bir gelişme bizim için arkadaşlar. Çünkü cevher çok uzun süredir vardı. Hextech crafting sistemi, yani oradaki o ganimet sistemi ilk çıktığından beri bu kristaller vardı. Pek başarılı olamadı kristal mağazası. Çok özel kostümler getiremediler. Prestijle birleştirdiler arkadaşlar. Bu şekilde de devam etmeye çalışıyoruz. Şimdi 31 Mart'ta görev geleceğini ben söylemiştim. Oraya geçtik. 10 ihtişamlı öze dönüştürüldü, bahsettik. Prestij puanları 24 Mart'ta kaldırılmış. Daha önceden izleyen arkadaşlar harcamıştır umarım diyelim. Ona yapacak bir şey yok. Usta işi sandıkların ihtişamlı öz çıkma ihtimali sandık paketlerinden kazanılan prestij puanlarının kaldırılmasına telafi ettirmek amacıyla arttırıldı. Bu ne demek? Arkadaşlar eskiden mesela 10 tane usta işi sandık satın aldığınızda yanında atıyorum 5 tane de prestij puanı veriyordu. Bunu kaldırdılar, 5 prestij puanını, prestij puanı gittiği için. Ama kutulardan da daha kolay ihtişamlı öz çıktığından bahsediyor ama sorun şu, kaç tane çıkıyordu? Şimdi eskiden cevher çıktığında bir tane cevher çıkıyordu ama o bir tane cevher arkadaşlar 10 tane ihtişamlı öz ediyor. Şimdi mesela 7 tane ihtişamlı öz çıkarsa o tatsız olur mesela, anlatabiliyor muyum? Yani eskisi kadar rahat ihtişamlı öz alamıyorsak bayağı sıkıntı olur. Nasıl olacağını göreceğiz. Dediğim gibi yani siz de soruyorsunuz ama aslında bir bilgi vermemişler. Yeni ihtişamlı mağazadan düzenli aralıklarla değişen içerikler alınabilecek diyor. Geri dönen prestij serisi kostümler de dahil diyor. Ama diyor ilk geldiklerinde diyor 100 olacaklar diyor. Sonraki gelişlerinde 125 olacaklar diyor. Eski prestij kostümlerinde ise bu pahalanıyor arkadaşlar. Mesela Kül Şövalyesi Pyke buraya ilk geliş olduğu için 100, ileride 125 olacak. Ama ihtişamlı mağazaya atıyorum önceki içeriklerden biri geliyorsa Kai'Sa'da gördüğümüz gibi arkadaşlar hayvan gibi pahalı olabiliyor. Bu Kai'Sa ve yani 2018-2019'da çıkanlar 200 olacakmış herhalde. Ya da işte 2019'lar 150 olarak geldi sanırım. Ama geri kalanı 125 geliyor. Yalnız şöyle bir şey var. Bunlar da arkadaşlar döndükçe 150 ve 200 olacak. Yani Ruh Çiçeği Teemo da bir sonraki gelişinde 150, bir sonraki gelişinde 200 olacak. Yinelemiş olalım bunu arkadaşlar. Hatıralık seri kostümlerden bahsediyor. Eğer diyor bakın bu listedekilerden birisi sizde varsa diyor bunun 2022 versiyonunu hediye ediyoruz diyor. 2022 versiyonlarda gelecek arkadaşlar. Önümüzdeki ay boyunca eskiden alan oyunculara dağıtılacak diyor. 12.5'ten önce almış olmak gerekiyor. Yani şu anda aldığınızda bu da gelmeyecek arkadaşlar. Mesela bende Aatrox yoktu. Ben de Aatrox'u alamayacağım. Mağazadan alsam dahi. Burada önceki yani 3 ay önceki duyurulardan bir geri adım atmaları var arkadaşlar. Normal şartlarda özellikle yabancılarda bunu yapan çok var. Çünkü 10 senedir oynayanlar artık oyuna da para yatırıyorsa bayağı bir kostüm oluyor. Oyunda arkadaşlar üçlü birleştirme özelliği var ya Hextech'te, 3 tane kristali bir araya getirme. Oradan sizde olmayan kostümler geliyor her zaman. Eğer çok fazla kostümünüz varsa veya bütün kostümleriniz varsa, mesela bugün Prestij serisi bilmem ne kostümü mü çıktı? Şak geliyor mesela üçlü birleştirince. Ama geçtiğimiz 3 ayki duyuruda arkadaşlar demişlerdi ki artık bu özellik çalışmayacak, vermeyecek. Şimdi bunu biraz hafifletmişler. Mağazaya ilk geldiği zaman vermeyecek. Mağazadan alınırsa çerçeve ve simge de verilecek. Mağazadan kalkınca, ihtişamlı mağazadan bahsediyoruz. Artık diyor üçlü birleştirmede çerçevesiz ve simgesiz olarak kazanabileceksin. Hani böyle bir orta yol bulmayı denemişler gibi. Şimdi diyeceksiniz abi bütün hesabında bütün kostümler olanlar var mı gerçekten? Yabancılarda çok var arkadaşlar. Yani binlerce kişi bu durumda. Sonuçta adamlar için çok pahalı değil RP. Kutu açıyorlar, ne bileyim bir şeyler yapıyorlar. Yani koleksiyon gibi, hobi gibi düşünün arkadaşlar bunu. Yani hani halı sahaya gittiğinizde nasıl para veriyorsunuz? Adam halı sahaya gittiğinde verdiği para yerine LoL'e para veriyor. Bu şekilde kasmış. Bu insanların tepkilerinden böyle bir düzeltme yapmışlar arkadaşlar. Yine birkaç düzeltme daha var. Şimdi burada gözükmüyor. Daha gelmedi. 3 aşamalı bir değişim arkadaşlar bu.
İhtişamlı güncellemesi. İkinci aşamasında vitrin ve usta işi dönüm noktaları olacak. Arkadaşlar bu tarz bir yapı olacak. Yani biz kart aldık ya, kartı kastıkça böyle sağa doğru giden TFT'deki gibi kart sistemi kullanacakmışız. Ama bu sistemin içine özel kostüm koymuşlardı, etkinlik kostümü. Şimdi dediler ki abi benim o karta ihtiyacım olmayan diyen insan için direkt olarak mağazaya, yani ihtişamlı mağazaya 125 ihtişamlı öz olarak koyacağız dediler. Muhtemelen kartı da ona göre modifiye edecekler arkadaşlar. Usta işi dönüm noktalarını falan da ona göre modifiye edip istediğimiz kostümü alma şansı bize verecekler gibi duruyor. Bu da arkadaşlar yeni yapılan bir değişiklik. Önceki duyuruyu kaçırdıysanız çok da önemi yok. Sadece bunlar kartlar ve usta işi dönüm noktalarından gelecek olanlar. Üçüncü bir aşama daha olacak diyor. O da dediğim gibi arkadaşlar ya kartla ilgili olur ya da usta işi dönüm noktası. Usta işi dönüm noktası dediğimiz sadece şeyle ilgili. Yani kasaları açıyorum. Kasa açtığım için ekstra bonuslar geliyor. Mesela ben kasa satın aldığımda ekstra yanında bir kasa daha falan geliyordu ya, onun gibi bir bonus sistemini ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Ama yani bu ne kadar faydalı olacak göreceğiz. Riot bir miktar arkadaşlar ganimet sistemini aslında evirip çevirip daha verimsiz hale getiriyor. Onu söyleyelim. Yani hani bu videodan hiçbir şey anlamadım abi diyenler için siz daha zor kostüm alacaksınız. Olay bu aslında. Ama şeyler fena değil dediğim gibi halen. Yani ihtişamlı öz 10 taneyle rastgele kristal olması falan bunlar çok kötü değil açıkçası. Bir de arkadaşlar Prime Gaming kutularıyla da bayağı kostüm alınıyor. Onu da söyleyeyim. Son olarak bu yamada ilginç bir değişim var. Hextech kostüm kiralama özelliğini de tamamen kaldırmışlar. Yani neydi bu? Kostümleri 7 gün için kiralayabiliyordunuz. Sonra kristal de gidiyordu. Kostüm de gidiyordu. Kimse kullanmıyordu bunu. Bunu şey yapabilirlerdi. Hani kiraladıktan sonra kalıcı hale getirebilme opsiyonu kalsaydı belki kullanırdı insanlar. Veya hani üçlü birleştirilecek bir jetona dönüşebilseydi. Hani o kostümü yakıyorsun ama en azından üçlü birleştirebileceğin bir şey oluyor elinde gibi. Hiç böyle şeyler yapmayınca da insanlar kullanmadı tabii kiralamayı ve kendilerinde yazdığı gibi birçok oyuncu varlığından bile haberdar değildi demiş. Silmişler.
Dediğim gibi hayatımızda çok bir şey değiştirmiyor. Sorularınızı yazarsınız arkadaşlar. Bence kötü bir değişim değil. Yani en azından eski oyunculara bir telafi veriyorlar. Yeni bir ufak skin de olsa, hani aynı skinin biraz değişmiş olsa da birazcık bir telafi var. Eskiden oyunu oynamayan için, yani ta 2018'de çıkmış kostümü 2022'de oyuna başlayan birisi bunu almak istiyorsa alabilmeli bence de. O açıdan hani fena olmamış ama hani ucuz mu dersiniz, değil arkadaşlar. Yani hani özellikle Türkiye'deki RP fiyatıyla bir araya getirdiğiniz zaman, ki Avrupa'dan ucuza alıyoruz RP'yi ama bütün bu süreci elde etmek çok kolay değil. Umarım etkinlik kartıyla biraz daha kolay ihtişamlı öz alabiliriz de en azından açarız. Yani tamamen bedava olmasını beklemiyorum zaten. Çünkü özel içerik bunlar ama hani en azından kartla alınabilir olmalı bence. Bu önemli. Bir de kartı da abi şey yapsınlar. Yani hani bütün ömrümü karta sembol kasmak için harcamayayım yani. Hani biraz rahat hale getirsinler. Anlatabiliyor muyum? Yani bazı şeyleri biraz bozmuş durumdalar. Umarım düzeltirler diyorum. Sorularınızı bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar League of Legends ile ilgili içerikler var. Kanalda kutu açılımları var. 200 kutu açılımı yaptım. Sadece bedava, yani hiç para harcamadan 200 adet kutuyu 2 yıl biriktirdim. Hepsini açtım. Onu da bırakırım. Yine bir hangi kostüm serisi daha güzel tier list videom var. Ona da bakabilirsiniz. Yani kanalda LoL içeriği bayağı fazla. Yorumlar, beğeniler geldiği zaman çekiyoruz. Ama onun dışında başka oyunları çekmeye başladık. Hani sizden de biraz like'lar, şeyler gelirse LoL içerikleri artar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Umarım açtığınız bütün kutulardan istediğiniz kostümler çıkar. 1820'lik kostümler çıkar. Gerçi onları da özle birleştirmek zor ama hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.